Evet. Mezopotamya'da şehir devletleri çağına mı dönülecek? Mezopotamya mozaiği çatlamıştı. Parçalanmaya başladı. Görünen o ki 3 temel bölge var an itibariyle. Bu 4'e de çıkabilir. 5'e de çıkabilir. Birinci bölge Suriye'nin ana halkının olduğu ve Selefilerin kumanda ettiği bu Heyet-ül Tahrir el-Şam örgütünün konsolide ettiği, kalabalıkların fethettiği ya da devraldığı Şam devleti. Çünkü artık o devletin adı Suriye olmaz, Şam devleti olur. İkincisi Lazkiye ve işte Tartus Rus gemilerinin olduğu ve Rus nüfuzunun olduğu, Alevi kesimin olduğu devlet. Üçüncüsü SDG'nin hakim olduğu ancak nüfus yoğunluğunu sağlayamadığı Kürt garnizonu devleti. Dördüncüsü bir olasılık İsrail desteğinde Dürzü devleti. Onlar Dürzü nüfusu da az. Kürt nüfusu da az Suriye'de. %3 ile 5 arasında değişiyor. Nakil Kürt nüfusu getirirlerse Deir Zor bölgesinde Kürtlere veriyorlar Amerikalılar enerji kontrolünü, yani gaz ve petrol bölgeleri orası. Şimdi Suriye daha da bölünebilir. Şöyle söyleyeyim. Geleneğinde var çünkü. Sümer şehir devletleri Mezopotamya'da kurulmuş. İşte bir yön Ur, bilmem işte Babil, sonradan yapılmış Babil gerçi şey değil gibi böyle büyük Sümer devletleri var. Şehir devletleri. Halep bir şehir devleti olabilir. Şam bir şehir devleti olabilir. O kadar da bölünebilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Bu topraklarda öyle bir bölünmüşlük sendromu var yani şehir devletleri kurulması. Dünya <coughs> eski çağlara mı dönecek? Şehir devletleri <coughs> Mezopotamya'dan nereye kadar yayılacak? Nasıl yayılacak? Onu da bilmiyoruz. Yani bölünmüşlük sendromu ya da bölünme korkusu, paranoyası bütün dünya için ciddi bir problem. Bunun tabii Türkiye'ye yansıması ne olur? Türkiye bölgesel otorite haline geliyor yavaş yavaş. Saldırgan pazarlık aşamasından diplomatik pazarlık aşamasına geçiyoruz yavaş yavaş. Ama şöyle bir durum da var. Halkın tepkiselliği belli alanlarda, özellikle Şam'daki bir devlet sarayında, yani başkanlık sarayında ve devlet konuk evinde hasara sebep olan yıkıp yakma ve yağmalama eylemleri olmuş. <coughs> Bunu ben Militan irredentist kanal Haber Global'den öğreniyorum. Onlara göre bu gayet normal bir davranış tarzı. Çünkü yılların birikmiş kini varmış. Yani hık çıkarıyorlar sarayı yakıp yıkarak. İşte Esed'in sarayı veya işte İran'dan, Rusya'dan gelen yetkililerin ağırlandığı devlet konuk evi ya da yabancıları ağırlama sarayı. Onlar öyle diyor. Bence onlar devlet konuk evi ama Haber Global'in yorumcuları bunlar diyor yabancıların ağırlandığı saraylar, işte odasını yaktılar bilmem ne. Sonra işte geçici yönetim halkın oraya girmesini yasaklamış bu taşkınlıklardan dolayı. Ama tabii bu bölünmüşlük sendromu üzerinde biraz konuşmamız gerekiyor. Bu ilerleyen dönemde sorun teşkil edebilir. Bir de tabii bu Suriye'nin Türkiye'de yaşayan vatandaşları var. Bunların geri dönmesi söz konusu ediliyor. Bunun Türk ekonomisi üzerinde vakum etkisi olabilir arkadaşlar. Ne demek bu? Artık eskisi gibi yüksek kira, yüksek konut satılamaz. Yüksek kira bedelleri talep edilemez. Ama zaten kira bedelleri 25-30 bin lira bandına yerleşti. Geri de düşmez. Konut enflasyonu, en azından konut enflasyonu yükselmez. Ama ne yükselir ben size söyleyeyim. İstihdam arzında daralma olabilir. Bakın ben ekonomi videolarında hep söylüyordum. Ne diyordum? İşte bu tekstil dedikleri sektör aslında hazır giyim. Tekstille hazır giyimi birleştiriyorlar. Tekstilde Türkiye <coughs> tabii ki hatırı sayılır bir üretim var ama asıl konu <coughs> konfeksiyon. <coughs> Onda da merdiven altı üretim dediğimiz işte Suri, Paki, Mongol ne bulurlarsa onu çalıştıran işletmeler var. Şimdi Suriler bu konuda yaygın olarak kullanılıyordu. Bunlar asgari ücretin de altında, istihdam vergisi ödenmeyen işletmelerde. Şimdi bir taraftan bunlar kur baskısı altındalar halen. Fiyat tutturamıyorlar. Artı parite baskısı da geliyor. Ufukta görünen o. Ekonomik yansıma olarak. Bir de üstüne üstlük şimdi işçi bulamayacaklar. Ucuz işçi bulamayacaklar yani. Türk işçi kayıtlı çalışmak isteyecek. Sigorta kayda geçeceği için çalışamadığı zaman ihbar edecek. Çok sayıda tekstil diyorum, konfeksiyon, hazır giyim alt segmentinde atölye kapanabilir Surilerin gidişinden sonra. Surilerin burada işlettiği işletmeler var. Orada bir istihdam arzı eksikliği ortaya çıkabilir. Hastanelerde doktorlar var Surilerin. Surileri küçümsüyorsunuz ama Suriler eğitimli olanlar da var. Onların da buraya keyif için gelmediklerini ben söylüyordum. Savaş ortamında evinizin, yani kuzeyden sakallı yobazlar geliyor. Kara giyimli, cübbeli. Güneyden merkezde zaten despotik şey var.
Nusayri devleti, yani Baas rejimi daha doğrusu, ya da Esed, diktatör, zalim Esed falan, ne derseniz deyin. İşte hapishaneleri falan bu Haber Global, İredantist kanal gösteriyor. Hakikaten içler acısı bir durum yani. Berine kampı falan yanlarında butik otel gibi kalır. Öyle söyleyeyim yani. Korkunç hapishaneler var. Yerin altına doğru giden, derinleşen, rutubet dolu, mahkumların canlı canlı çürütüldüğü, kim bilir ne gibi işkencelerin uygulandığı bir Baas hapishanesi düşünün. Şam'da var bu. Bulunmuş, ortaya çıkarılmış. Türkiye'deki Suriler gözyaşları içinde gösteri yapıyorlar. Yüzlerini Suri bayrağıyla boyuyorlar. Bebeklerine Suri bayrağı çiziyorlar. Coşku yaşıyorlar. Buradaki bazı aklı evvellerde hemen dönsünler falan diyor. Öyle kolay değil. Dediğim gibi burada bir mozaik vardı. O mozaik çatlamıştı. Şimdi mozaiğin çatlaklarından yeni parçalanmalar olabilir. Bu konsolidasyon, cephe konsolidasyonu ne kadar bir arada tutulabilir? Kimler kimleri desteklemeye başlayabilir? Türkiye'nin etkisi ne kadar artabilir ya da ne kadar azalabilir? Rusya deniz üslerine sıkıştırılmış durumda. İran neredeyse tamamen Suriye alanından çekilmiş durumda. Yani Hizbullah'ıyla bir şeyiyle. Suriye ordusu bütün tankını, uçak savarını, uçağını, her şeyini şeylere bırakmış. İsyancı cephe konsolidasyonuna. Yani ben buna HTŞ demiyorum. HTŞ'nin peşinden en büyük grup SMO. O da Türkiye'nin kontrolünde ama ne kadar kontrolünde açık söyleyeyim bilemiyorum. Onun içinde de aktif gruplar var. Deir Zor bölgesinde Sünni Arap nüfus çoğunlukta. Kürtler orada da azınlıkta. Aslında Kürt nüfusu Suriye nüfusunun geneline oranı %5. Hele Türkiye'den daha fazla dönüş olursa, yani ben bir yıl içinde 2 milyon civarında Suriye'nin döneceğini tahmin ediyorum. Ama tamamı dönmeyecektir, dönemeyecektir. Çünkü bir gemileri yakıp gelenler var. Bir de geride bir şeyler bırakanlar var. Anasını, babasını, bacısını, <coughs> kardeşini, abisini Suriye'de bırakan göçmenler var. Öncelik o bacılar, anaların yanına dönüş olacaktır. Evi barkı sağlam kalanlar dönecektir. Yeni bir düzen kurmaya çalışacaktır. Bundan tabii Türkiye'de belli sektörler olumsuz etkilenecektir. Dediğim gibi hazır giyim. Buna inşaatı da ekleyebilirsiniz. İnşaat maliyet endeksi biraz daha yükselecektir. Ama konut fiyatlarındaki artış duracaktır. Yeni konut alımı yavaşlayacağı için. Bu biraz dengelenecektir. Arz talep dengesi anlamında. Konut fiyatları yine artmaya devam edecektir. Ama enflasyon oranında değil. Yani bugüne kadar olduğu gibi. Altın fiyatlarında bir yükselme var. 2650 ons dolar fiyatı. Bunun sebebi sanırım Çin Merkez Bankası'nın altın alımına geçmesi. Bu benim öngörüm. Herhangi bir Bloomberg yorumunu falan okumadım. Değerlendirme yapmadım. Amerika'daki şeylere, Lafla peynir gemisi yürüten işte Powell gibi tipler işte faiz indirimini acabalarla sürüncemede bırakıyorlar. Trump da <coughs> Bitcoin gibi desentralize finans enstrümanlarının tamamen önünü açacağını söylüyor. Yani Ethereum, Bitcoin, Solana, Golana bir şey neyse. Bununla işte doların altın açığını kapatacaklar akıllarınca ki Powell bu yönde telkinlerde bulunuyor. Siz dua etsinler, dua etsinler. Fiziki altın talebi patlamıyor Amerika'da. Türkiye'de de fiziki dolar talebi hareketlenmiş durumda. Çünkü faiz indirimi bekleniyor Türkiye'den. Dillendiriliyor. Bu dillendirmeyi diline dolayanlar aslında <coughs> dolara hücumu ufak ufak kabartıyorlar. Ama bankalardan alım yaptığınız zaman makas çok derin olduğu için vatandaş döviz bürolarından alım yapmayı tercih ediyor. <coughs> Bunun da önlemi olarak bir sahte dolar paniği yaratıldı piyasada. Döviz büroları topluca açıklama yaptılar. Öyle bir sahte dolar falan yok. Yani biz en gelişmiş makineleri kullanıyoruz. Dolarımız gerçektir dediler. Yani bilmiyorum gerçek mi yanlış mı. Bunu devamlı alışveriş yaptığınız döviz bürolarından doları almanız tavsiye olunur. Rastgele alınması risklidir. Ben 1990'lı yıllarda öyle bir sahte 100 dolara çarpılmıştım. Birinden aldığım dolar o zaman şeye gittiği zaman başka bir döviz bürosunda bozdurmaya çalışınca bana iade etmedi. Zımbayla deldi. Böyle iki tane delik açtı. Dolar kullanılamaz hale geldi. Dedim ki ya ben bunu döviz bürosundan aldım. Hangisi dedi. Adını unuttum şimdi hangi döviz bürosu olduğunu. A döviz bürosu diyorum. Atıyorum yani ismi. Git bak bakalım orada duruyor mu dedi A döviz bürosu. Adamlar kapatmışlar döviz bürosunu. Biz oradan bir 100 dolar çarpılmıştık. Bu 90'lı yıllarda olmuştu. Yani tamamen asılsız bir söylenti de değil ama devlet bunu dolar talebini baskılayıcı bir kaldıraç paniği olarak kullanıyor <coughs> şeklinde rivayetler var. <coughs> Doğru mu? Yanlış mı bilmiyorum. Benim değerlendirmelerim şimdilik bu kadar. Bunun ötesinde söylenecek fazla bir şey yok. Türkiye etkilerini daha fazla değerlendirilmesi, daha derin incelenmesi gereken bir konu bu. Bizim yarınlarımız Suriyelilerin yarınlarıyla aynı değil. Türkiye'de de değişiklikler olacak. Zaten Erdoğan iki lider kaldı demiş konuşmasında. Biri Putin, biri bendeniz demiş. Yani kendini analiz etmiş yani. Aslında Erdoğan'ın yaptığı orada analiz. Yani uzun süreli liderlerden işte Merkel'den, Putin'den, kendisinden bahsediyor. Merkel mesela anılarını falan yazdı ya. Ve Alman şansölyelerinden Schröder'i övmüş. İşte Ramazan'da bira içmedi masamda diye.
O da kendince belli dini kriterleri olan biri ama Selefilerle nasıl anlaşacağını ben de çok merak ediyorum. Çünkü Selefiler İhvan gibi değil. İhvan ayrı bir konu. Yani AKP İhvan'a yakındır. İhvan-ı Müslümin, yani Müslüman kardeşler. 1927'de kurulmuş bir örgüttür. Çok eskidir yani orijini. El Ezher'de falan yuvalanmıştır. El Ezher Mısır Üniversitesi. İşte Seyit Kutup gibi ideologları vardır. Efendime söyleyeyim. Hatta Pakistan'a da yansımıştır. Mevdudi gibi ideologları vardır. Ben onların kitaplarını da okudum. Okurum ben. Hiç fark etmez. Selefi inanç olmasa da İslami tandanslı şeyleri okurum. Bilgi sahibi olmak zorundayım. Çünkü birinin bir dinin hakkında atıp tutarken onu tanımanız gerekir. Ona inanmasanız dahi saygı duymanız gerekir. Ben bütün dinlere eşit mesafedeyim. Hepsine saygı duyuyorum. Ama benim, senin dinin ne derlerse ben gnostikim. Yani hepsini tanıyorum. Panteistim aynı zamanda. Bütün dinlerin tek tanrısı olduğuna inanıyorum ve o tanrı bana göre evrenin ta kendisidir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Konuyu biraz dağıttım ama evrensel tanrıya inanırım ben. Ve evrensel tanrı evrim sürecini kontrol eder. Evrenin dört bir köşesinde tek yaratık insan değildir. Ha, dünyaya gelen ve dinlerin atası olan işte Sümer devletlerine falan, işte Anunnaki, Enlil falan da dünya dışı yaşam formlarından başka bir şey değildir. Eden işte yani cennet Arapçayla, İngilizce Eden diyorlar. Efendime söyleyeyim işte Anunnaki, Enlil, Tanrı, Şeytan, Azrail, bunların hepsi bu dünya dışı yaşam formlarından dünyaya gelmişlerdir. Biyolojik evrimi GDO yoluyla değiştirmişlerdir. Yani primatlara kendi genlerini enjekte etmişler ve işte insansı türleri ortaya çıkmıştır. Neandertal, Homo sapiens gibi. Belli bir süre dünyada kalmışlar. Sonra dünyada sanırım bunların soyları kurumuştur. Tekrar döndüklerini sanmıyorum. Buraya karışmışlar onlar yani. Ama o öğretileri zamanla mitolojiye, mitolojiden dine, dine geçerken de biraz mitomaniye dönüşmüştür. Sümer tabletlerinde anlatılan dinsel hikayelerin orijininin yani işte üç semavi dine yansıması da tesadüf değildir yani. Bilmem anlatabildim mi? Bu benim inandığım hikaye. Herkesin kendi hikayesine saygım var. Herkes kimi Arap'ın Allah'ına inanır, kimi Türk Kürtler Gök Tengri'ye inanır, kimi işte İsa Mesih der, İstavroz çıkarır, kimi Yahova der, şahidi olur, kimi Yahuda der, işte ağlama duvarına gider ağlar. Bunların hepsine saygı duymak zorundayız. Bütün dinler benim için eşittir. İnsanların cehenneme, cennete gidecekleri de söz konusu değildir. Sadece zerreciklerinin nereye dağılacağı Ve onda tekrar tekerrür edeceğine inanırım ben. İyi düşünen insan iyi son bulur. Kötü düşünen insan kötüdür. Ama siz buna kafir mi dersiniz? Siz buna zebani mi, cehennemlik mi dersiniz? Onu ben bilemem. Onun için ben o konuda bütün dinlere saygılıyım. Bütün dinlerin yaradanlarına saygılıyım. Her ne kadar bana göre tek yaradan evren olduğu için veya varoluşçu olarak da düşünebilirsiniz evrensel yaratılışı. Saygılıyım. Nereden geldim buraya? Sümer devletlerinden, Mezopotamya'dan, yani köken <clears throat> dinlerinden. Bunları konuşmam umarım sizi rahatsız etmemiştir. Herkesin inancına saygılıyım. Dediğim gibi inşallah Suriye'de de öyle bir yönetim anlayışı benimsenir. Sekülerizm mi derler, laisizm mi derler, dinlere eşit mesafeli bir yönetim anlayışı mı derler, bilemem. İsteyen gider Emevi Camii'nde namaz kılar, isteyen gider kilisesinde tapınır, isteyen gider sinagogda ağlar. Ağlama duvarında. İnsanlığın yolu birdir. İnşallah bu yayılma, bu genişleme ve rejim değişikliği insanlığa yeni bir perspektif açar. Bölünme, yani mozaik bölünmesi parçalanmaya dönüşmez. Çatlaklar parçalanmaya dönüşmez. Hep birlikte yaşamayı öğrenirler. Çatışmasız, barış içinde bir yaşam kurarlar. Ama işte burası Orta Doğu. 2000 yıllık tarihi var. Bildiğim kadarıyla. Onu bir Yahudi yazar kitabını okumuştum. Sanırım Bernard Lewis'ti. Öyle bir hikaye. Okumak lazım, öğrenmek lazım. Geçmişin tekrarını özümsemek lazım. Aslında anlatılacak çok şey var da burada bu hikayeyi kısa kesmek lazım. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola.